Merhaba arkadaşlar. Bugün beşinci sınıf bilişim teknolojileri işliyoruz. Teknolojileri yazmamışız. Boş verin şimdi. Geçelim biz burayı. Evet. Konumuz algoritma. Bir saniye arkadaşlar. Konumuz algoritmaymış arkadaşlar. Algoritmalar doğru yazılmalı. Yoksa ortaya saçma sapan şeyler çıkar demişler. Örnek demiş. Doğru örneğimiz. İlk doğru örneğimiz. Tavayı tencerelikten al. Sonra yumurtayı dolaptan al ve kapağını kapat. Yağın kapağını aç ve dök. Sonra kapak kapat ve geri koy. Ve kenara koy demiştim aslında orada. Koy kenara diye düzelttik biz. Koy kenara yağı. kırk derece pişir. Pişirdikten sonra tava tavayı al kenara. Tavayı al kenara. Yumurtayı kır. Kabuklarını çöpe at. Tavayı geri koy. Yine kırk derecede pişir. Pişince altını kapat. Hazır. Bu da farklı, yani yanlış olan ya adet ya adet yumurtayı kır pişir demiştik. Bu. Biz burada tam yazamadık. Karıştırdık çünkü. Arkadaşlar burada da algoritma tanımı var. bir. Hepsinde böyle bir gibi bir işaret olmasının sebebi o işaret şu işaret arkadaşlar. Pardon, şu işaret arkadaşlarım. Bu yüzden böyle. Bir ile başlayalım. Yazılı iletişim teknolojileri. iki. Sesli iletişim teknolojileri. üç. Görüntü, görüntülü ve sesli iletişim teknolojileri. dört. Hızlı iletişim sağlar. beş. Zamandan tasarruf sağlar. Kolay iletişim. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada kolay yazıyor. Biz böyle yanlış yazdığımız için üstünden böyle geçtik işte. Kolay iletişim sağlar. Ay yediyi okumuşuz arkadaşlar biz. beş okuyalım geriye. Zamandan tasarruf sağlar. altı. Ses Ha, ses görüntülü ve sembol te, sembol te, te zengin bir iletişim sağlar. beş. Zamandan tasarruf sağlar. Ay beş demişim. yedi işte. Kolay iletişim sağlar. Dok Arkadaşlar yediden sonra sekiz aşağıya yazmışız. Dünyanın her yerinde ulaşım ulaşmamızı sağlar. dokuz. Ucuz iletişim sağlar. Değiştirelim hemen. Evet arkadaşlar, bonus soruya geçtik hemen de. Valla ben bunu ne ara yaptığımızı vallahi hatırlamıyorum arkadaşlar. Neyse, bonus sorumuz. Yorumlara yazmanızı bekle- bekliyorum bu arada ben sizin bu bonus soruyu. Bonus sorumuz şu. Yumurta algoritması nasıl yapılır? Ama bizim yaptığımız gibi yapmayacaksınız. Tabii ki de. Bizim yaptığımız yanlıştı zaten. Yazılışı falan zaten yanlıştı. Hatta biz size yumurta değil de şey algoritması diyelim. Makarna algoritması nasıl yapılır? Pardon arkadaşlar, yumurta değil. Ve videomuz bu kadardı. Bonus sorudan sonra videoyu bitirmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Ve e, kesinlikle kanala abone olmayı unutmuyorsunuz ve like atmayı unutmuyorsunuz. Emeklerimizin karşılığını vereceğinizi de düşünüyoruz. Abone olup videoya like attıysanız videoyu bitirelim. Bay bay.